Biz Tarih Erdoğan'ı tarihin çöplüğüne gönderirken sandığa gömmek istiyoruz. Ama eğer cesaretleri varsa yapılacak tek şey var. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden seçim kararı çıkartacaklar. Buna da iktidarın oyları yetmiyor. Gelecekler efendi efendi muhalefet partileriyle masaya oturacaklar. Meclisin Cumhurbaşkanlığı seçimi, genel seçim kararı almasını isteyecekler. Dün Türkiye'de belki de siyasetin seçim tarihlerinden sorumlu kişisi olarak tanımlanabilecek Devlet Bahçeli grup toplantısında bir açıklama yaptı. Özetle sandıktan kaçmanın çaresi yok, Mayıs ayında bu işi bitirelim demiş oldu. Bugün de Erdoğan yine grup toplantısında on dört Mayıs'ı seçim günü olarak işaret etti. Belli ki kendi aralarında bir tarih belirlemişler. Şimdi sandıktan kaçmanın kimseye faydası yok diyorlar ama onların da kaçamayacakları bazı şeyler var. Yani ne kadar tanımazsalar tanımasınlar, ne kadar canları ne istiyorsa yaparız diye düşünürseler düşünsünler, Türkiye Cumhuriyeti'nin bir anayasası var. Bunu her seferinde hatırlatacağız. Bakın çok net söylüyorum. Biz Türkiye İşçi Partisi olarak bu ülkenin yepyeni bir anayasaya ihtiyacı olduğunu söylüyoruz. Anayasanın değişmesi gerektiğini söylüyoruz. Ama madem yürürlükte bir anayasa var ve madem biz bu anayasaya uymak zorundayız, aynı şey iktidar partileri için de geçerlidir. Dolayısıyla hiç bunlar yokmuş gibi davranmanın kimseye bir faydası yok. Değerli arkadaşlar, görülsün, bilinsin, kayıtlara geçsin diye büyüterek getirdim. Şu anayasanın ilgili bölümü. Anayasa madde yüz bir. Açıkça söylüyor. Cumhurbaşkanı kırmızıyla işaretledik. Cumhurbaşkanının görev süresi beş yıldır. Bir kimse en fazla iki defa Cumhurbaşkanı seçilebilir. Çok net, çok açık bir ifade. Bir kimse en fazla iki defa Cumhurbaşkanı seçilebilir. Ve yüz birin son fıkrası yine kırmızıyla işaretledik. Cumhurbaşkanlığı seçimlerine ilişkin diğer usul ve esaslar kanunla düzenlenir. Neymiş? Bir kişi en fazla iki kere Cumhurbaşkanı olabilir. Kanunla düzenlenir. Açık ve net değil mi? Bakın bu seçim kanunu daha on beş gün önce Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı tarafından basıldı. Her milletvekiline bir tane ulaştırıldı. İçinde bütün seçim kanunları ve dolayısıyla Cumhurbaşkanı seçim kanunu da var. Ne diyor Cumhurbaşkanı seçim kanunu? Bir de ona bir istisnası var. Cumhurbaşkanının ikinci döneminde eğer kararı meclis alırsa bir kez daha aday olabilir ve eğer halkın oyunu alırsa seçilebilir. Yani maddeler çok açık. Maddeler çok açık. Dolayısıyla öyle ben on dört Mayıs'ta seçim kararı aldım.
Cumhurbaşkanı olarak ilan edeceğim bu kararı. Ondan sonra da çıkacağım, aday olacağım. Öyle yağma yok arkadaşlar. Bu iş o kadar kolay değil. Eğer, bakın çok açık yüreklilikle ifade ediyoruz. Biz Tayyip Erdoğan'ı sandıkta yenmek istiyoruz. Biz Tarih Erdoğan'ı tarihin çöplüğüne gönderirken sandığa gömmek istiyoruz. Ama eğer cesaretleri varsa yapılacak tek şey var. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden seçim kararı çıkartacaklar. Buna da iktidarın oyları yetmiyor. Gelecekler efendi efendi muhalefet partileriyle masaya oturacaklar. Meclisin Cumhurbaşkanlığı seçimi, genel seçim kararı almasını isteyecekler. Dolayısıyla buradan açık ve net bir çağrı yapıyoruz. Eğer bambaşka bir adayınız yoksa, yani biz Tayyip Erdoğan'dan başka kimseyi aday gösteremiyoruz arkadaş. Biz sizin söylediğiniz gibi tek adama bağlıyız. Çaresiziz onun dışında diyorsanız yapacak hiçbir şey yok. Anayasanın emrettiği gibi Tayyip Erdoğan üçüncü kez Cumhurbaşkanı adayı olamaz. Olmasının bir tane yolu vardır. Şimdi sevgili arkadaşlar, gerçekten bu meseleyi son derece önemli görüyoruz ve partimizin gerek bilim kurulundaki hukukçu arkadaşlar, gerekse hukuk bürosu Türkiye İşçi Partisi'nin meseleye ilişkin çok ayrıntılı çalışmalar yaptık. Şimdi bir hata yapmışlar belli. Yani zamanında meclisin çoğunluğu zaten bizde olacak. Biz istediğimiz zaman meclisten bu kararı çıkartırız diye zamanındaki anayasa değişikliği sırasında oraya geçici bir madde eklemeyi akıllarına getirmemiştir. Şimdi mecliste seçim kararı alabilecek çoğunlukları olmayınca da paniğe kapılmış durumdalar. Apar topar böyle bir seçime doğru gitmek istiyorlar. Buradan tüm yurttaşlarımızın dikkatine sunmak istiyorum. Bakın değerli arkadaşlar, iki bin on sekiz seçimlerinden sonra Tayyip Erdoğan bu seçimleri kazandı. Yüksek Seçim Kurulu bir mazbata hazırladı. Mazbatada açık ve net olarak diyor ki on üçüncü Cumhurbaşkanı. on ikinci Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'dı. on üçüncü Cumhurbaşkanı aslında Y S K'da durumun bizim kadar farkında. A K P'liler durumun bizim kadar farkında. M H P'liler durumun bizim kadar farkında. Şimdi değerli arkadaşlar, bir tartışmamız daha var ve son derece önemli bir tartışma olduğunu düşünüyoruz. Yine altını çizerek söylüyorum. Meclis Başkanlığı'nın bastığı şu anda yürürlükte olan seçim kanunlarına göre konuşuyorum. Ne diyor bu seçim kanununun? Yine Cumhurbaşkanlığı seçimini tarif eden üçüncü maddesi kırmızıyla işaretlemişiz. Oy verme gününden geriye doğru hesaplanacak altmış günlük sürenin ilk günü seçimin başlangıç günüdür. Çok net değil mi? Seçim ne zaman başlıyormuş? Oy verme gününden altmış gün önce.
Bu ne demek değerli arkadaşlar? Anayasanın başka bir hükmünde de seçim kanununda yapılan değişiklikler bir yıl içerisinde gerçekleşen seçimlerde uygulanmaz diye bir hüküm olduğunu tüm kamuoyu biliyor. Seçimlerin ne zaman yapılacağına ilişkin tartışmalarda üzerine en çok konuşulan konu. Bu da şu anlama geliyor arkadaşlar. Eğer siz altı Nisan'dan önce seçim takvimini başlatıyorsanız orada yaptığınız değişiklikleri uygulayamazsınız. Bu kadar açık ve net. Şimdi bütün bunlar sanki hiç yokmuş gibi ben istediğim zaman seçime giderim, istediğim kanunlarla seçime giderim, istediğim adaylarla seçime giderim, istediğim partiyi seçime sokarım, istediğimi seçime sokmam. Basında benim aleyhimde konuşma yapılırsa oraya cezalar yağdırırım. Devletin tüm imkanlarını kendi partim için seçim kampanyası sırasında kullanırım. Ondan sonra demokratik seçim yapalım. Tayyip Erdoğan'ın bize söylediği şey bu. Dünyanın neresinde değerli arkadaşlar böyle bir seçim demokratik seçim olarak kabul edilebilir? Dünyanın neresinde böyle bir seçim halkın iradesinin sandığa yansıması anlamına gelebilir? O yüzden Türkiye İşçi Partisi olarak buradan hem iktidarı uyarıyoruz, iktidar partilerini uyarıyoruz. Hem muhalefet partilerine, tüm muhalefet partilerine çağrı yapıyoruz. Hem de esas olarak, esas olarak yurttaşlarımızı göreve çağırıyoruz. Yani böyle ben yaptım oldu. Ben ne istersem o olur. Anayasayı bir kere delmekle bir şey olmaz. Anayasaya aykırı ama evet diyeceğiz. Bunların hepsini bir kenara iteceğiz arkadaşlar. Bu memlekette yasalar varsa herkes o yasalara bağlıdır. Anayasa varsa herkes ona, o anayasaya bağlı olmak durumundadır. Ve Türkiye İşçi Partisi olarak biz, bakın çok açık ve net olarak ifade ediyorum. Sonuna kadar, sonuna kadar bu anayasaya, yasalara aykırı uygulamalara karşı tutum alacağız. En önemlisi, en önemlisi sanıyorum şuna güveniyorlar. Sanıyorum şuna güveniyorlar. Zaten memlekette devletin her yerine biz kendi kadrolarımızı yerleştirmişiz. Y S K'ya da bizim talimatımız dışında karar veremeyecek bir iradeyi oturtmuşuz. Nasıl olsa son karar verici Y S K, Y S K bu kararları verecek ve bizim istediğimiz gibi olacak. Buradan açıkça uyarıyorum. Y S K bu kararları verebilir mi? Evet, verebilir. Ama yaptığı her şey yasalara ve anayasaya aykırıdır. Hiç kimse, hiçbir mahkeme de dahildir buna.
Yasalara ve anayasalara aykırı kararlar veremez, toplumu buna mahkum edemez. O yüzden madem seçim tartışmaları başladı, eğer Erdoğan yeniden aday olmak istiyorsa biz onu yenmeyi çok istiyoruz. Onu sandıkta yenmek önümüzdeki en net hedeflerden bir tanesi. Türkiye'de milyonlarca insanın buna hazır olduğunu görüyoruz. Ama yapılması gereken şey yasalara, anayasaya uygun bir seçim gerçekleştirmektir. Son olarak Türkiye İşçi Partisi'nin görüşlerini, bu karmaşık tabloyu özetleyecek birkaç cümle söyleyip bu başlığı kapatacağım. Basında çıkan iktidar aleyhindeki her sözün, milletvekillerinin sözlerinin bile basın üzerine tahakküm kurmanın ve cezalandırmanın aracı haline getirildiği, devletin tüm imkanlarının tek parti tarafından seçim sürecinde en eşitsiz biçimde kullanıldığı, hatırlayacaksınız eskiden İçişleri Bakanı, Ulaştırma Bakanı seçim dönemi başladığında istifa ederlerdi. Şimdi bunlar bırakın istifa etmeyi, açık istismar ediyorlar devletin bütün olanaklarını. Yani basın elinizde, devletin bütün imkanları elinizde, yargı elinizde ve hukuksuz bir biçimde, yargıyı hukuksuz bir biçimde parti kapatmalar için kullanacaksınız. Siyasi rakiplerinizi tasfiye etmek için kullanacaksınız. İnsanlar seçimlere aday olamasınlar diye siyasi yasakları gündeme getireceksiniz. Ondan sonra yasaya aykırı bir biçimde istediğiniz tarihte seçim kararı alacaksınız. İstediğiniz adaylarla istediğiniz biçimde seçime gideceksiniz. Biz bu tabloyu kabul etmiyoruz. Buradan tüm yurttaşlara açık bir çağrı yapıyorum. Bakın, bizi bir takım tartışmalara mahkum edip biz kendi aramızda bunları tartışırken atı çalan Üsküdar'ı geçmek istiyor. Yeniden atı çalan Üsküdar'ı geçmek istiyor. Yok muhalefetin adayı şu olur mu olmaz mı? Yok H D P Emek ve Özgürlük İttifakı aday çıkarır mı çıkaramaz mı? Bırakalım bu tartışmaları arkadaşlar. Şu anda bu memleketin önünde çok daha gerçek bir sorun var. Tayyip Erdoğan aday olamaz. Hep beraber tartışmamız gereken, konuşmamız gereken, tavır göstermemiz gereken konu bu. Yani muhalefeti kendi içinde çeşitli tartışmalara boğup arada bütün hukuksuzlukları yaparak seçime gitmek isteyen bu iktidara karşı en azından bu başlıkta tüm yurttaşlarımızın, tüm muhalefetin yan yana ve kararlı bir duruş sergilemesi gerektiğini bir kez daha ifade ediyorum.